Şu anda, şu aşamada, şu yaşantıda bekarlık en güzel duygu.
Sultanlık mı yani?
Vallahi sultanlık değil de padişahlık diyelim.
Bence bekarlık tabii. Bekarlık sultanlık ya, evlenmeyin. Evlilikte ne var ki yani?
Yani bekarlık sultanlık mı?
Evet, bir nevi öyle. <laughs> Gerçekten de öyle.
Tabii ki bekara.
Neden peki?
Yo, bekar ya, hayatında kimse yok. Şimdi evlinin çalası var, çocuğu var, evi var, kirası var. Ödemeleri çok.
Bekarlık sultanlık mı diyorsunuz?
Bekarlık sultanlık.
Bekarlık sultanlık hocam, dünya varmış oh be.
Kimine göre bekarlık sultanlık, kimine göre evlilik krallık. Ama işin bir de maddi boyutu var. Peki Elazığ'da durum ne? Hadi gelin cevabı sokaktan alalım. Evli bekar ekonomisini birlikte kıyaslayalım. Geçinmek evliye mi daha kolay yoksa bekara mı?
Vallahi herhalde evliye daha <laughs> kolay, zor geliyor. Bekara daha kolay.
Evliye zor. Ben 3 çocukluyum, zor geçiniyorum.
Vallahi bence evliye daha kolay.
Neden peki?
Şimdi anlaştıktan sonra evlilikte bir bereket var bir. İkincisi bekar saati belli değil, yemeği belli değil, geçimi belli değil.
Geçinmek evliye daha kolay.
Bekara kolay olması için de evliye kolay olması için de çalışmak gerek. Çalışırsan, tek kişi olursan da yiyeceğin aynı. Evli de olursan yiyeceğin aynı. Ama hayat pahalı. Mutlaka çalışmak lazım. Çalışmadıktan sonra neyle geçineceksin? Çalışmak lazım.
Bekara kolay, evliye zor geçim. Kafa dengeni bulursan evlilik güzel bir şey. Aile olmak güzel bir şey. Yani bekar bekar ne zamana kadar?
Her ikisine de bu zamanda. Değil mi?
Peki sizce hangisi daha masraflı oluyor?
Evli olmak tabii ki de evli olana daha masraflı. Hele bir de çocuk olursa.
Vallahi şimdi bu zamanda ne bekara ne evliye hiçbir şey kolay değil.
Evli bekara kolay.
Neden peki?
Çünkü neden? Şimdi sorumluluğu yok yani. Çocuk yok, eş yok. Ondan sonra onların ihtiyaçlarını temin etmek için herhangi bir derdi şeyi falan ne yok.
Bence geçinmek bekara kolay. Şu şartlarda sizce evlenen insanlara mikrofon tutun da %80'i halinden memnunsa ben sözümü geri alıyorum. Bence değiller. Evli insanlarla bekar insanların da giderler çok. Şu aşamada biliyorsunuz bir yıldır koronavirüsle uğraşıyoruz. Esnaflık yapan insanlarımız, borç ödeyen insanlarımız, krediye takılan insanlarımız var. Tabii ki evlilik şu aşamada daha zor.
Aklın varsa evlenme, gençliğini tüketme. Biri gider biri gelir, hayatını yaşa önce. Aklın varsa evlenme.
Gençliğini tüketme. Ah biri gider biri gelir, hayatını yaşa bence.
Bekarken tabii ki daha kolay. Yani maaşın kendin zaten, annen baban karışmıyor, etmiyor. Kendi topladığını kendin harcıyorsun. Yapmak istediğin bir şey olursa kendin yapıyorsun.
Yani bekara daha kolay diye düşünüyorum ben. Çünkü evli olunca sorumluluğun artıyor. Haliyle çocuk. Yani bir de okul masrafı tabii girince işin içine. Yani bekara daha kolay diye düşünüyorum ben.
Evliye daha zor bence. Bence evli insana daha zor. Çocuk var. Ev ihtiyaçları olsun, kira.
Bekarlık sultanlık.
Çalışıyor yiyor. Tek başına yiyor. Şimdi evli olsa çocuk, çoluk, elektrik parası.
En azından çocuk yok, ev sorumluluğu yok. Bekara daha kolay.
Tabii ki bekara. Yani evliyken eşinin eline bakacaksın.
İhtiyaçlar bitmek bilmiyor ama vatandaşa göre ise masraflar evli ve bekara göre çok değişiyor.
Tabii ki evlilikte masraf daha çok olur. Sorumluluk gerekiyor.
Hani çünkü bekarken sonuçta bir evde babanın evinde geçiniyorsun ama evli olduğun zaman öyle değil.
Ay şimdi ev geçindirmek tabii ki de daha zor. Ama bekar olunca zaten sorumluluk sende olmadığı için herhalde.
Bekara zor bu hayat. Çünkü bekarlar hiçbir şeyin kıymetini bilmiyorlar. Har vurup harman savuruyorlar. Ama hani evli olan sorumluluğunu bildiği için mecburen her şeyi ona göre ayarlıyorlar.
Vallahi bekar daha masraflı olur. Evli o kadar olmaz.
Bekar nerede bulsa orada yer ama evli olunca aile oluyorsun, misafirler geliyor, ondan sonra sen gidiyorsun. Masraflar daha çok olur.
Evli. Tabii ki evlinin daha masraf çok oluyor.
Evlilik daha masraflı.
Bekar günü günü geçirir yani genellikle çalışmaz veyahut da şeyler. Ya sorumlu alan insan için elbette tabii yani bekar için de yani geçim yani derdi falan olması gerekir.
Çocuklar oluyor, ev kirası, düğün masrafı, her şey masraf.
Ya hayat çok masraflı, geçim zor olmuş ha. Çok zor olmuş ha. Yani bunu ben nasıl izledim? Ha tek tabancayım, belediyeyim ki kendimi şey yapayım. Evde 3-4 tane de çocuk oldu mu doldurmuş içeri. Ama onların da bir geleceği lazım, bir şeyi lazım. Yani bilmiyorum ki nasıl olacak.